Evet, herkese merhaba. Yine bir hafta sonu birlikteyiz. Bazen cumartesi, bazen pazar. Artık benim bu anlamdaki sistemsizliğime ama toplamda hafta sonu mutlaka yayın yapma sistemliliğime alışmış olduğunuzu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi birkaç tane konu var konuşmamız gereken. Bunlardan bir tanesi bütün dünyanın işte 2 haftadır çok yoğun bir şekilde konuştuğu FED toplantısı. Daha doğrusu Jackson Hole. Onun üzerinden FED'in yapacağı açıklamalar ve bu faizler meselesinde, tahvil alım programı meselesinde önümüzdeki dönemle ilgili vereceği sinyallerdi. Bu konuda bizim aşağı yukarı yılbaşından beri bir senaryomuz var biliyorsunuz. Bu senaryoya göre zaten faizlerin arttırılmasının potaya girmesi bir yılı aşacak bir dönem. Tapering denilen piyasadaki menkul kıymetlerin alımının azaltılması meselesinin bu yıl içinde başlamayacağı, değil mi? Bizim senaryolarımız bunlardı. Düzenli takip eden arkadaşlarım hatırlayacaklardır. Bu anlamda da Fed'den sürekli birbiriyle çelişen ya da biraz sert gibi anlaşıldığında hemen başka bir Fed başkanı tarafından düzeltilen açıklamalarla beraber bu yılın atlatılacağı, ondan sonra da önümüzdeki yılın başlarından itibaren de bu alım programlarının azaltılacağı konusunda bir senaryomuz vardı. Şimdi bunu teyit eden bir noktadayız. Çok zamandır her Fed açıklaması ya da Jackson Hole tarzındaki bir toplantı ile ilgili böyle muazzam beklentiler doğuyor ve tahmin ettiğimiz gibi ilerliyor. Çünkü hani biz çok iyi biliyorduk anlamında değil. Biz bizim piyasalardaki özellikle trade yapan arkadaşların böyle her gün fantastik bir haber geleceğini, ondan dolayı da kurun zıplayacağını, borsanın döneceğini, tekrar zıplayacağını filan bekliyorlar. Özellikle tecrübesiz arkadaşlarım. Bu böyle olmuyor. Bir kere orası Türkiye değil. <laughs> Birincisi. İkincisi de bu tip piyasalarda böylesi bir kararın verilmesinin sonuçları çok sert olabilir. Onun için sürekli yumuşatma, sürekli açıklamalar gelmesi, tutarsız açıklamalar gelmesi, insanların bıktırılması, yavaş yavaş hazırlanması, en sonunda da o hareket başladığında artık piyasanın bir tepki vermemesi bekleniyor. Yakın zamanda Fed başkanlarından birinin bu yöndeki açıklamasını da gördünüz. Yani dedi ki ya bu evet tapering başlasa bile piyasalarda bunun anormal bir sonuçlara yol açmayacağını tahmin ediyorum gibi bir açıklama yaptı. Doğru, zaten bu böyle olsun diye sürekli biz Fed onu dedi, şimdi de böyle dedi ama şu başkan bunu dedi deyip idare ediyoruz. Televizyon programlarında da bunu söyledim. Böyle her gün bu adamlar ne diyecek takip etmek ciddi bir zaman kaybı. Çünkü gerçekten çok uzun süre bu hızlı kararı veremeyeceklerini biliyorduk. Şimdi bu kadar laftan sonra nereye geliyor?
Benim görebildiğim kadarıyla benim tahminimde bir değişiklik yok. Yani bu yılın sonuna kadar en iyi ihtimalle yapacakları şey, evet yavaş yavaş şu tarihten itibaren tahvil alımını azaltmaya başlıyoruz olacak. O tarihte kuvvetle muhtemelen bu yılın ya son günleri ya da önümüzdeki yılın başı olacak. Ondan sonra ki bu şu demek, piyasadan alınan tahvillerin miktarında bir azalma, yani piyasaya verilen dolarların miktarında bir azalma olacak. Piyasaya dolar verilmeye devam edilecek. Bu yıl sonuna kadar kesinlikle önümüzdeki yılın ilk 6 boyunca, ilk 6 ayı boyunca piyasaya dolar verilmeye devam edilecek. Doların verilme hızı yavaşlayacak. Bu şu anlama geliyor. Dolar bulunmayacak mı? Hayır. Dolar hala bollaşmaya devam edecek. En azından önümüzdeki 5 ila 8 ay boyunca piyasaya döviz, dolar verilmeye devam edecek. Bu masanın üzerinde. Şimdi o zaman bunu nasıl bir yere bağlayabiliriz? Piyasalarda döviz, dolar bulunmaya devam edecekse dolarda bir panik olması ve doların zıplaması çok düşünülemez. Benzer şekilde dolar piyasaya girmeye devam ettiğine göre menkul kıymetler, özellikle Amerikan borsaları artmaya devam edecek. Doğru. Hadi bir atış yapalım. Diyelim ki bu işin biteceği tarih önümüzdeki yılın Mayıs-Haziran'ı. Önümüzdeki Mayıs-Haziran'da yeryüzündeki en çok dolar miktarının olduğu tarihe geleceğiz. Ondan sonra dolar miktarı artmayacak diyelim ki. Ondan bir sonraki aşama ki o tarihten ileri doğru 6 ayla 1 yıla yakın bir zaman olacak. Biz artık değişik yöntemlerle verdiğimiz doları çekmeye karar veriyoruz diyecekler. Bu da yeryüzündeki doların azalmaya başlayacağı ve buna istinaden borsaların düşmeye başlayacağı dönemdir. Bayağı bir zaman verdim değil mi? 1,5 yıl. Ya bana ne kardeşim, kim bilir neler olur diye bakıyorsunuz. Peki piyasaların çöküşü, yani döviz gelmiyor. Şimdi bütün borsalar niye rekor? Yer gök sabah akşam dolar basılıyor diye rekor. Bunun geriye dönmeye başlayacağı tarih bugünden itibaren minimum bir yılsa, ki bence çok daha uzun bir tarih ama minimum bir yılsa, o gün o zaman çöküş olacak demek doğru analizim. Yani o güne kadar piyasalar artmaya devam edecek ve o gün mü düşecek? Bu tespit yanlış. Çünkü buradaki mesele döviz miktarının artmasının duracağı gün belliyse, diyelim ki o gün kıyametse, ki değil, diyelim ki o gün kıyametse, herkes o güne kadar hala borsadan kağıtları almaya devam edip tam da o gün kağıtlardan çıkmaya başlamayacak. Çünkü ünlü kriz tarihçisi Kindleberger, bu finansal krizler tarihinde yeryüzündeki en önemli kitaptır. Başka finansal krizler kitapları da var ama bu en önemli kriz kitabıdır. Benim yazmış olduğum finansal krizlerle ilgili kitapta da çok fazla alıntı yaptım bu kitaptan. Şimdi Kindleberger diyor ki krizi tetikleyen bir şey var. O şeye trigger, tetik demiş. Yani siz, örnek veriyorum, arkadaş borsalar çok arttı, buradan bir yerden çökecek dediğinizde, evet borsalar çok arttı, rekor ve çökecek ama rekor bugün rekor. Amerikan borsası 2 ay önce de rekordu, 5 ay önce de rekordu, 7 ay önce de rekordu.
Yani rekordan dönüyorsa 5 ay önce dönebilirdi. Bugün dönebilir. 3 ay sonra dönebilir. 6 ay sonra dönebilir. Döndüğünde diyeceğiz ki abi rekor zaten belliydi. Tamam da aylardır rekor. İşte biz finansal sistemin bir yerden dönüş yapacağını biliyoruz. Ama tam olarak ne gün yapacağını bilmiyoruz. Ben birkaç ay önceki bir konuşmamda da bir sıkıntı olacak ama ne zaman bilmiyorum dediğimde aşağıda bir arkadaş sen de hiçbir şey bilmiyorsun yazmış. <laughs> Arkadaşım krizin tarihini bilsek zaten değil mi? O güne kadar alıp ondan bir gün önce çıkıp hep beraber dövize geçeceğiz. Bunun tarihini bir sürü insan bilse kriz o gün olmayacak zaten değil mi? Çünkü bugün onu yapacağımız için zıplama bugün olacak. Şimdi bu tarz yorumları kenara bırakarak şöyle devam edelim. Bu anlatmış olduğum periyodun içinde herhangi bir yerde herhangi bir şey piyasaları tetikleyebilir. Ve biz o gün diyeceğiz ki ya bundan dolayı oldu. İşte Lehman batmıştı ondan dolayı olmuştu. Cumhurbaşkanı başbakan anayasa fırlattığı için olmuştu filan gibi bir yoruma benzer bir yorum yapacağız. Şimdi bu işin global tarafı ve ben hatırlarsanız hep yılbaşından beri diyorum ki bu yılın ikinci yarısında Amerikan piyasalarında bir sallanma bekliyorum. O da aslında tekrar alım için fırsat olacaktır. Çünkü hala bu piyasalar artmaya devam edecek. Bunun tarihini görmek çok güç ama o güne kadar da hala bir oyun alanı vardır deyip duruyorduk. Bugün hala bir oyun alanı olduğunu düşünüyorum. Yani hala Amerikan borsalarında, Avrupa borsalarında bir artış olmaya devam edecek. Ama dönüş anı o kadar ani olacak ki çıkamayacak o gün kağıtta kalanlar. Dolayısıyla şu andan itibaren risk giderek artıyor. Ben kendi adıma içinde teknoloji hisseleri olan filan fonlarımı onları tutmaya devam ederim. Ama dönüş gününü bilmiyorum. Tamam, burada mutabıkız. Bizim tarafa gelelim. Bizim taraftaki hikaye de şu. Biliyorsunuz işte IMF'den bir yani kotalar çerçevesinde bütün ülkelere bir para geldi. Bize de 6,5 milyar dolar geldi. Bununla beraber rezervimizin işte 115 milyar dolar olduğunu açıkladı Sayın Cumhurbaşkanı. Merkez Bankası kayıtlarına bakarsanız başka bir rakam var. Ama işin toplamında bu rakamın rezervlere girmesi iyi bir şey mi? Kesinlikle iyi bir şey. Yani sonuçta 6,5 milyar dolar bir yerden para geldi. Okey. Bu güzel bir şey. Şimdi bu güzel şey döviz kurunun düşmeye devam ettiğini söylüyor bize. Peki dolar TL hikayesinde şunu atlamayalım değil mi? Dolar 17 lira olacak, 15 lira olacak, 13 lira olacak diyen bir sürü bol takipçili arkadaşımız var ve olmayacak deyip duruyoruz. Şimdi arkadaşlarımız da yavaş yavaş 9 liraya falan inmeye başladılar. Çünkü diyorum ya overshoot idi. Dolar 8.80'i gördüğünde bu aşırı gitmiş bir seviyeydi. Benim dövizim var, sizin de döviziniz olabilir. İşte bir şey için örnek veriyorum bir borcunuz vardır, harcınız vardır, çocuğunuzu okutacaksınızdır, bir kısmını euroda dolara tutuyorsunuzdur. Bu başka bir konu. Ama spekülatif olarak artık 9 liraya geldiğinde döviz alınmaz. Euro'dan bahsediyorum ben. Dolar 8.80'den bahsediyorum. Euro 10'dan. Artık buradan itibaren alınmaz argümanımız bunun üzerine kuruluydu. Gördüğünüz gibi geri düşmeye de devam etti. Çok düşecek mi? Hiç beklemiyorum. Yani dolar için 8'in üzerinde bir yerlerde kalacak. Hatta bu gevşemeyi sıkı durun Merkez Bankası faiz indiriminde kullanacak. Çünkü yine bir argümanımız daha vardı. Faizi indirip indirebileceğiniz tek dönem bu yılın son 2-3 ayı. Çünkü ondan sonra önümüzdeki yıl artık tüm dünyada faizler artıyor mu ne? Hareketi başladığında artık TCMB faiz indiremeyecek noktaya gelecek. Bütün dünyada faizler artarken siz en iyi ihtimalle faizi sabit tutarsınızdır.
Tutabilirsiniz. Faiz indirebileceğiniz tek ortam bu yılın son çeyreği diyordum. Ve şimdi oraya yaklaştık. Dolayısıyla kurun da gevşemesi, rezerve de 6,5 milyar gelmesiyle beraber Merkez Bankası faiz indirmeyi artık deneyecek. Bunu denediğinde döviz kuru kafayı kaldıracak ama o kaldırmaya karşılık da maalesef yine birkaç yıl önce yapıldığı gibi Merkez Bankası döviz rezervi satarak kurun 8.50'nin altında kalmasını sağlamaya çalışacak. Benim tahminim bu. Ama bu hikaye dışarıdaki bu olumlu ortamı da kullanarak, ya orası da zaten şeydi, pek şahin görünümü değil güvercin görünüyor. Buna istinaden burada da bu yapılabilir. Merkez Bankası bunu dener mi derseniz bu son çeyrekte deneyebileceği tek dönem bu. Eylül'de denemezse Ekim ayında bunu deneyecek. Ha, bunu denemesi, faizleri düşürmesi, tekrar ediyorum, kurda bir yukarı doğru hareket yaratır. Onu da doğrudan dolaylı döviz satışı yaparak, doları da var ya artık gelen 6,5, onu da kullanarak bunu bir süre daha tutmayı, 8.50'nin altında tutmayı deneyecek. Yani doların 8'in altına gelmesini artık kimse beklemiyor. Ama 8.80 dediğim seviyenin de ciddi bir seviye olduğunu defalarca söyledim ben. Yani bu 8.80 düz konuşalım 9 seviyesinin yukarı doğru gitmesine de pek fazla izin verilmeyecek. Zaten yaz dönemi oradan döviz girişi oldu turizm üzerinden. 6.5'da IMF'den geldi. Ekonomi içeride de yavaşladığı için ithalat da yavaşlıyor. İşin toplamında çok ciddi bir döviz talebi de yok. Şimdi bunu reale dizersek ne çıkar? İçerideki hareket bu, dışarıdaki hareket o. Aslında yurt dışında bir sallan yuvarlan gelecek tarihini bilmiyoruz ama o güne kadar risk almak isteyen yabancı menkul kıymetlerde kalır. Ama riskin patlak verdiği gün artık çıkamayacağınızı bilin. Dolayısıyla iyi para kazandıysanız oradan çıkmak da artık düşünülebilir. İçeride ise Türk lirasının değer kazanacağı bir dönem olacak. Anlattığım sebepten dolayı kısa vadeli 1-2 aylık bir dönem. Zaten madem her hafta konuşuyoruz yine konuşuruz ama şu andaki havadisler böyle gibi görünüyor. Bunun dışında tabii şunu da atlamamak lazım. Trigger, tetik dediğimiz şey herhangi bir yerde herhangi bir yerden çıkabilir. Yani bir tetik bekliyor aslında piyasalar. Yurt içinde de bu ihtimal dahilinde siyaset yine ısınmaya başlandı. İşte erken seçim mevzuları var. Yani Cumhurbaşkanı'nın sağlığıyla ilgili bir sorun yoksa ben erken seçime gideceğini sanmıyorum. Bunu defalarca söyledim size. Ama sağlık sorunu çok konuşuluyor. Böyle bir şey varsa erken seçim havası olabilir. O zaman da başka bir dünya olur ama ben bunun olmayacağını düşünen taraftayım. Erken seçim anlamında olmayacağı üzerine kurgulandığını varsayıyorum. Evet, temel olarak baktığınızda bunlar oldu. Bunların üzerinde tabii bunlarla ilişkili yatırım fonlarına da bakmakta fayda var. Belki bir programda sadece yatırım fonları üzerinden de konuşuruz. Evet efendim, iyi bakınız kendinize. Haftaya görüşmek üzere.